Yarın on beş Temmuz FETÖ'nün darbe girişimine karşı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısıyla tüm Türkiye'nin sokaklara dökülüp darbeci alçaklara direndiği o kara gecenin altıncı yıl dönümü. on beş Temmuz'un bu yılki teması Türkiye Aşkına. Törenler önce Ankara'da, Milletin Evi'nde, Külliye'de başlayacak. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan o gece onlarca şehidin verildiği İstanbul Saraçhane'de millete seslenecek.
Biz ölümüne. Bu millet ihaneti affetmez, haini de affetmez. Hainlerin arkasında duranları da affetmez.
Tam altı yıl önceydi. Başkomutan çağrı yaptı, Türkiye genciyle yaşlısıyla sokaklara döküldü, darbecilere karşı direniş sabaha kadar sürdü. Hain planlar yalnızca vatan sevgisiyle birkaç saat içinde suya düşürüldü.
Ne olursa olsun FETÖ'nün son ferdi de etkisiz hale getirilene, cezasını çekene, ülkenin ve milletin kazan defterinden düşürülene kadar mücadelemiz sürecektir.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün altıncı yıl dönümü teması Türkiye Aşkına. Törenler o gece yirmi dokuz şehit veren milletin evinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde başlayacak.
Milletin kanını dökenin, milletin bayrağına ve ezanına göz dikenin, milletin geleceğini karartmaya kalkanın affı da olmaz, müsamahası da olmaz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, şehit yakınları ve gazilerle birlikte külliyeden on beş Temmuz anıtına yürüyecek. Anıta iki yüz elli bir şehit için çiçekler bırakılacak, dua okunacak.
Kardeşlerim, şunu unutmayın. Korkaklar zafer anıtı dikemez.
İkinci törense darbecilerin bir başka hedefinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Meclis Başkanı Mustafa Şentop ve beraberindeki heyet on beş Temmuz Şehitler Anıtı'na çelenk bırakacak.
Allah şahittir. Milletim de emin olsun ki eğer o gece darbeciler Marmaris'te veya İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda karşımıza dikilselerdi, şehadete yürümek için bir an bile tereddüt etmeyecektik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ise darbe girişiminin başlangıç noktalarından biri olan ve o gece onlarca şehit veren İstanbul'da Saraçhane'deki anma programına katılacak. Orada buluşan milyonlar aracılığıyla tüm Türkiye'ye seslenecek. Erdoğan o buluşma için Twitter adresinden davette bulundu. Vatanımıza uzanan habis elleri boşa çıkardığımız on beş Temmuz'un yıl dönümünde İstanbul Saraçhane Meydanı'nda olacağız mesajını tüm vatandaşlarımı davet ediyorum ifadeleriyle bitirdi.
Birçok ilde meydanlar dolacak, L E D ekranlarda FETÖ'yü tüm yönleriyle anlatan, devletin mücadelesini ve demokrasi zaferini vurgulayan Türkçe ve İngilizce film, video, klip ve belgeseller gösterilecek. Gece yarısı selalar okunacak, demokrasi nöbeti de tutulacak.